Arkadaşlar merhaba. Burada oto fırça makinesi nasıl kullanılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arabamızı bakın şurada belirtilen yere yanaştırıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken sadece buradan jetonu atmak. Jetonu attığınız anda kendisi otomatik olarak yıkamaya başlıyor. Arabanızda anten ve aynaları genelde bir şey olmaz ama bazen takılabiliyor eskiliğine göre. Fırça kapatmanızı tavsiye ediyorlar. Çünkü kırılan parçalardan sorumlu değiliz diyorlar. Şöyle bizim anten, üstteki anten takılmıştı bir keresinde. Bu şekilde yıkıyor arkadaşlar. Şu an jetonu çalışmadı. Otomatik yıkamada. Tekrar geri dönecek ve aynı işlemi yapacak. Aracınız yıkanmış olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.